Selam arklar, kankam yine anı anlat dedi, ben de ok dedim. Şimdi bizim yirmi dokuz Ekim kutlamamız vardı bu yıl. Ben de okulun bando takımındaydım, bando kıyafetleri de Hintli kıyafetine benziyordu. Gösteri başlamak üzereydi. Bando başta bir de sonda geliyordu. Ben de hazırlanmalıydım. Kankam ve Derin ise artlarım. Korodaydı, onlar zaten giyinmişti. Onlar da bana yardım etmek için kabine girdiler. Benim altımda yırtık kotum vardı. Ben de seleke gibi bando eteğinin üzerine giydim ama sonra kot çıkmadı. Derin ile kenekemi ayakkabılarımı çıkardılar, nasıl giyiyorsun dediler. Ben de öbür türlü denedim. Sonra da ayakkabılarım çıkmadı. Kızlar elli saat benimle uğraştılar. Üstümü iliklediler o sırada. Müzik hocası bando bağırdı, biz korkudan altımıza sıçtık. Ayakkabılarım tam giyinik değildi. Panikle kalbinden çıktık. Durumu kurtarmaya çalıştım. Ama gösteriye çıktığımızda o sırada bagette elimden kaydı. Omzumda trampet asılıyken giyinip almam çok zor oldu. Müdür felene bana güldü, annemler de ters ters bakıyordu. Hepsine sinir oldum ama yine de bando güzeldi. Anım bu kadardı bebe.